Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köpeklerime yemek yapıyorum. Bugün sizlerle e, kuşbaşılı kıyma hazırladım köpeklerime babamla birlikte. Bugün sizlerle e, köpeklerimize bunu vereceğiz. Sonra et suyu ve mamalarından koyacağız. Şimdi mamalarını koymaya gidelim.
Tamam, başlattım.
Ben gireyim videoya.
Herkes, evet arkadaşlar, şu anda şey yaptım. E, mamalarından koyuyorum. Bir tane şey vitaminini koyuyorum. Eklem.
Arkadaşlar. Ar
Bir tane de böyle onları geliştirecek e, mamalardan koyuyorum arkadaşlar. Durun bir dakika. Bu birazcık şey, bu bitti de arkadaşlar, böyle az kaldı. Ondan alamam.
Takviye konuş.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun üstüne takviye yapacağız. Yani et, yani kıyma, kuşbaşılı kıyma. Evet arkadaşlar, şu anda atom bombasını koymak üzere ve koydum. Şimdi arkadaşlar bundan daha çok koyacağım. Suyuyla beraber.
Ortasına.
Şöyle. Arkadaşlar bunlar, bu et suyu köpeklerin şeyi, yani böyle onların kemiklerini daha güçlendirir.
Suyundan. Evet.
Onun için köpeklerinize böyle et suyu vermeniz daha doğru olur. Evet.
Suyundan devam et.
Şöyle suyundan da koyayım. Pine eklemleri şey olsun, güçlensin. Hem de mama yumuşar. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, şu anda e, mamayı hazırladım. Şimdi soğumasını bekledikten sonra videoyu başlatacağım. Ee, ve dama gittiğimizde zaten ben hemen videoyu başlarım. Başlattım.
Evet, başlattım.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz.
Ne?
Hemen orada bekliyorlar. Bakarsanız arkadaşlar zaten bayağı da büyüdüler. Zaten ilk videoları da var. Bakın arkadaşlar. Artık yani buraya geçti zaten. Mecbur yeni şey yapacağız. Bak. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, şu anda köpeklerimizin yanındayız.
evet.
Ve çok heyecanlılar arkadaşlar.
Marla gel.
Zaten bakıyorsunuz, babamı kaç gündür görmediklerinden hiç dolayı babamın yanından ayrılmıyorlar.
Duman.
Biz onları hep gördüğümüzden dolayı.
Duman. Marla. Otur. Duman.
Marla.
Duman otur.
Marla otur.
Duman otur otur.
Duman.
Aferin.
Aferin size.
Aferin. Aferin.
Arkadaşlar arada bir böyle eğitimlerini yaptırıyoruz. Gel atla.
Onlar şu anda full kameraya odaklandılar arkadaşlar. Telefonu görmediklerinden dolayı. Full kameradalar. Hop hop.
Yavaş.
Evet arkadaşlar şöyle bir kere eline denemesini attım. Bakayım ne yapacaklar diye.
Arkadaşlar bu erkek olan Duman.
Çok hızlı yiyorlar. Yani zaten küçük videolarda var.
Bu erkek olan Yok arkadaşlar, abime saldırıyor ben. Böyle.
Dur.
Hayır, yemek istiyor, korkmayın.
Arkadaşlar ben sevince korkmuyorum.
Gel. Gel.
Abim ben sevince abi, abim çok korkuyor.
Yemeği ısırıyor.
O yemek istediği için öyle havlıyor.
Hiç
Ver diyor artık.
Ha, yemeği vereyim mi?
korkmuyorum ben.
Duman. Ne oldu oğlum? Heh, Duman.
Arkadaşlar bu çok asabi.
Bakın.
Polat korkma.
Yemeğe değil mi?
Korkma, korkma.
Zaten yemeğe odaklanıyor.
<laughs> Duman.
Duman ne yapıyorsun oğlum ya?
Bak.
Eşkıya mısın ya?
İstiyor musun? İstiyor musun?
Aferin.
Bu.
<laughs>
Görüyorsunuz dişi de arkada oturuyor. Dur bu bana şimdi saldırır. Şşt, dur. Evet.
Benim yüz kısmımı alma, tamam mı?
Evet arkadaşlar şu anda bak açtım.
Buraya gel.
Şu anda dişiye bakar mısınız arkadaşlar?
Buraya. Otur.
Yemeğe zıplıyor.
Otur. Otur. Otur.
Babam şu anda
Otur.
Otur, otur.
Hayır.
eğitimlerini veriyor.
Otur.
Otur.
Otur diyor.
Aferin oğluma.
Evet.
Aferin.
Zaten biz böyle arada bir eğitimlerini yapıyoruz.
Bekle. Bekle. Mustafa sıkı tut. Bekle.
Bakın.
Hayır.
Bakın şu anda arkadaşlar.
Hayır.
Bekle.
Dişi çok şey olduğundan dolayı e, böyle çok zıplıyor zaten arkadaşlar.
Marla. Mustafa tut.
Bakın şu duvarlara da zıplıyor.
Tamam. Az bir şey indirir misin? Düzgün tut.
Arkadaşlar şu anda karşımda babam dolduruyor. Marla otur. Marla hayır.
Soğuk olduğu için soğuk olduğu için şu an vermeyeceğim.
Şu anda bekleteceğiz arkadaşlar biraz. Ama ne yazık ki duvara zıpladıkları için daha koyamayacağız. Arkadaşlar ben şimdi videoyu donduruyorum.
Otur. Otur. Güzel.
Biz buraya e, şey yapacağız.
Bekle.
Bir yere koyduktan sonra geri başlatırız. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda koyduk.
Bekliyorsunuz mu?
Bakın arkadaşlar şu anda şurada ya.
Bekliyor mu oğlum?
Bakın babam da aynı dedi. Hayır dedi. Normalde gidiyorlar duvara zıplıyorlar.
Hayır. Bekleyeceksiniz.
Şu anda babam bekleyin diyor. Şu anda full oturuyorlar yani. Bakın yemeğe hatta odaklanıyorlar. Babamın gideceği.
Yemek mi yiyeceksiniz? Getireyim. Bekle. Hayır.
Baba baba görüyor musunuz arkadaşlar bakın.
Hayır. Bekle.
Görüyorsunuz değil mi?
Şşt.
Bak babam gitti.
Hayır. Hayır.
Hayır diyor ya arkadaşlar. Hala bekliyor yani.
Hayır. Bekle. Gel.
Bakın. Şimdi gel dedi.
Geç.
Hepsi hemen şey yapmaya başladı.
Geç. Otur.
Evet arkadaşlar.
Otur.
Şu anda bir dakika babam.
Otur.